Mu Kıtası efsanesi, yüzyıllardır insanlığın hayal gücünü süsleyen gizemli bir hikayedir. Pasifik Okyanusu'nda kayıp bir uygarlığa ev sahipliği yaptığı söylenen bu efsanevi kıta, birçok spekülasyona ve araştırmaya konu olmuştur. Bu videoda, Mu Kıtası efsanesinin kökenini, tarihi ve bilimsel gerçeklerini inceleyeceğiz. Mu Kıtası efsanesi ilk olarak on dokuzuncu yüzyılda Augustus Le Plongeon adında bir yazar ve kaşif tarafından ortaya atılmıştır. Le Plongeon, Maya ve diğer antik uygarlıkların dillerini inceleyerek Mu kıtasının varlığına dair kanıtlar bulduğunu savunmuştur. Ona göre Mu kıtası, Atlantis'ten bile daha eski ve gelişmiş bir uygarlığa ev sahipliği yapıyordu. yirminci yüzyılda James Churchward ve diğer yazarlar tarafından genişletilmiştir. Churchward, Mu kıtasının uyumlu rahipler adında bir uygarlık tarafından yönetildiğini ve bu uygarlığın telepatik iletişim, uçan araçlar ve kristal enerji gibi gelişmiş teknolojiye sahip olduğunu savunmuştur. Mu Kıtası efsanesi birçok bilimsel araştırmaya konu olmuştur. Ancak bu araştırmaların sonucunda Mu kıtasının varlığına dair herhangi bir somut kanıt bulunamamıştır. Okyanus tabanında Mu kıtasına ait olabilecek herhangi bir kalıntı veya iz bulunamamıştır. Mu kıtasının Pasifik Okyanusu'nda yer aldığı ve Hawaii adalarının veya Paskalya Adası'nın yakınlarında olduğu savunulmaktadır. Bazı araştırmacılar ise Mu kıtasının Antarktika kıtasının yakınlarında veya daha da güneyde olduğunu öne sürmektedir. Mu kıtasının uygarlığının oldukça gelişmiş olduğu ve birçok alanda önemli ilerlemeler kaydettiği savunulmaktadır. Telepatik iletişim, kristal enerji, tıbbi ve bilimsel bilgi, inşaat ve mimarlık. Mu kıtasının nasıl yok olduğu hakkında birçok farklı teori bulunmaktadır. Büyük bir sel, bir volkanik patlama, bir asteroid çarpması. Mu kıtasının varlığına dair somut bir kanıt bulunmamakla birlikte, bazı araştırmacılar bu efsaneyi destekleyen bazı bulgulara işaret etmektedir. Pasifik Okyanusu'nun tabanında bulunan gizemli yapılar. Antik metinlerde ve haritalarda Mu kıtasına yapılan referanslar. Maya ve diğer antik uygarlıklardaki bazı ortak motifler ve semboller vardı. Bu konuda Mustafa Kemal Atatürk araştırma yapmıştı. Mustafa Kemal Atatürk, Türklerin kökeni ve tarihi hakkında yaptığı araştırmalar kapsamında Mu Kıtası efsanesine de ilgi duymuştur. bin dokuz yüz otuz iki yılında dönemin Meksika Büyükelçisi Tahsin Bey'e Mu kıtasına dair araştırma yapmasını ve bu konudaki bulgularını kendisine iletmesini emretmiştir. Tahsin Bey, Meksika'da Maya uygarlığını ve diğer antik uygarlıkları inceleyerek Mu kıtasının varlığına dair kanıtlar aramıştır. Araştırmaları sonucunda Maya dili ve kültürü ile Türk dili ve kültürü arasında bazı benzerlikler olduğunu keşfetmiştir. Ayrıca Mu kıtasının varlığına dair Maya ve diğer antik uygarlıklardan kalan bazı metinler ve semboller de bulmuştur. Tahsin Bey'in bulguları, Atatürk'ün Türklerin kökeni hakkındaki teorisini desteklemiştir. Atatürk, Türklerin Orta Asya'dan önce Mu kıtasında yaşadıklarına ve buradan göç ettiklerine inanıyordu.
Atatürk'ün Mu Kıtası araştırmaları, Türk tarihine ve kimliğine dair yeni bakış açıları sunmuştur. Bu araştırmalar, Türklerin kökeninin ve geçmişinin sadece Orta Asya ile sınırlı olmadığını, daha geniş bir coğrafyaya ve daha eski bir tarihe dayandığını göstermiştir. Mu Kıtası araştırmaları hakkında bazı kaynaklar. Sinan Meydan, Atatürk ve Kayıp Kıta Mu. Tahsin Bey, Mu Kıtası ve Türklerin Kökeni. Afet İnan, Atatürk'ten Hatıralar. Türk Tarih Kurumu, Benleten. Mu Kıtası efsanesi, günümüzde hala tartışılmaya devam etmektedir. Bazı araştırmacılar, Mu Kıtası'nın varlığının kanıtlarını bulmaya çalışırken, diğerleri bu efsanenin sadece bir mit olduğunu savunmaktadır. Mu Kıtası efsanesi, insanlık tarihinin en gizemli ve büyüleyici hikayelerinden biridir. Bu efsanenin gerçek olup olmadığı hala bilinmemekle birlikte, Mu Kıtası'nın varlığına dair araştırmalar ve tartışmalar devam etmektedir.